Maçı gol atmadan tamamladığımda çok mutsuz olurdum. Bir gol atarsam neden iki gol atmadım diye kendime kızardım. İki gol attığımda ise üçüncü golü atmadığım için üzülürdüm. Futbol hayatım boyunca hep mutsuzdum. Bu sözler Gabriel Omar Batistuta, yani namı diğer Batigol'e ait. Diego Maradona onun için gördüğüm en iyi santrafor, böylesi bir daha gelmez demişti. Arjantin'in en büyük rekabeti olan River Plate ve Boca Juniors kulüplerinde forma giydi. bin dokuz yüz doksan birde İtalya'ya Fiorentina ile adım attı. dokuz sezon formasını giyip efsanesi olduğu Mor Menekşeler'de üç yüzden fazla maça çıktı ve attığı iki yüz üç golle Fiorentina tarihinin en golcü oyuncusu oldu. Bir İtalya Kupası ve bir İtalya Süper Kupası kazandı. iki binde otuz altı nokta on beş milyon euro karşılığında Roma'ya transfer oldu. İlk sezonunda yirmi sekiz maça çıkıp yirmi gol attı ve Serie A şampiyonluğu yaşadı. Kısa bir süre Inter'de oynadıktan sonra Katar Ligi'nde El Arabi formasıyla emekliye ayrıldı. Golün her türlüsünü atan, Serie A tarihine geçen bir forvetti. Kariyeri boyunca sarı kart sayısı asistinden daha fazla olan belki de tek hücum oyuncusuydu. Eski takım arkadaşı Rui Costa onunla ilgili şunları söylemişti. Juventus maçlarından önce uyuyamazdı. Bize sürekli şunları söylerdi. Eğer birinin elinden gelenin en iyisini yapmadığını görürsem suratını dağıtırım. Onunla birlikteyken sanki savaşa gidiyormuşuz gibi hissederdik. Tek fark bizim elimizde silah yoktu ama onun vardı. O sağ ayağında bir bazuka taşırdı.